Arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün tabii ki ana ligi oynayacağız. E-Futbol iki bin yirmi dörtte. Şimdi ilk on birimiz ilk on birimiz böyle. Kerem Aktürkoğlu sol kanat. E, Forvet Kenan Yıldız. Sağ kanat genç oyuncu koydum. Böyle be Ömer, Ömer Beyaz diye birisi. Orada sağ Ali Ömer mi? Ali Ömer. Ee, Dosa da defansif orta sahaya da Gögeli mi filan bir şey <laughs> koymuşum. Tabi öbür tarafa da orta sahaya Arda Güler koydum. Sol beke Ali Dursun mu? Bilmem bir şey koydum. Yaşar koydum. Oraya Ahmet Kızıldağ koydum. İyi bir stoper. Ferdi Kadıoğlu koydum. Ve de kalecimiz Japon bir kaleci. Genç de böyle bir kaleci de koydum. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Hızlıca size göstereyim. Ve de bizde bir şey var. Onu göstereyim. Açalım. Yedeğimizi kullanmayacağız. Yedeksiz oynayacağız arkadaşlar. Yedek kullanmak yok. Yedekleri kapalı yapacağız. Siz yorumlara yazın. İstediğiniz bir transferi falan var mı diye. Hangi oyuncuları istiyorsunuz? Öyle. Şimdi benim yüz elli tane futbol param var. Ne yapacağız? Kutu açacağız. Tabi bunları açmayacağım. Bundan da açmayacağım. Bundan açacağım. Bir tane bir açacağım. Bismillah. Bismillah. Açtım. Kerem'in çıkmasını isterim. Ben bakmıyorum. Ya, öf. Samsun Spor'dan arkadaşlar size de göstereyim. Kerem, Kerem Aktürkoğlu nerede? beş yıldızlık Ciko da var Fenerbahçeler için. Galatasaray, Galatasaray orada var, o var, bu var. Kerem Aktürkoğlu, Ciko, Visca ve de Kolili. Ya burada bir şeye baktım. Kerem beş yıldız, Ciko da beş yıldız, Visca da beş yıldız ama Koli dört yıldız. O biraz kötü olmuş. Keşke Koli de beş yıldız olsaydı. Daha iddialı olurdu.
Neyse ben para biriktirdiğimde yeniden video çektiğimizde yeniden açarız. Şimdi ana lige geçelim. Ve arkadaşlar ana lige geldik. İlk on birlerimiz böyle. Ya yedek de böyle ama yedek kullanmayacağız tabii ki. Yedeksiz oynayacağız. İlk on birle burada kullanacağız. Ve de lig tablosunu da göstereyim sizler için. Şunu da açayım. Heh. Daha herkesinkisi sıfır. Şu an bizde birinci olarak gözüküyor ama herkesinkisi sıfır. Şimdi de o zaman geçeceğiz ama size bunu da göstereyim. Maçlarımızı da gösterelim. Lig programını da. Maçlar. Galatasaray maçları. Birinci maç İstanbul, ikinci maç Rize, üçüncü maç Sivas, dördüncü maç Kadıköy'de Fenerbahçe, beşinci maç Ali Sami Yen'de Hatayspor, altıncı maç Kasımpaşa ev sahibi, yedinci maç, sekizinci maç Beşiktaş'ta Vodafone Park'ta oynayacağız. Vodafone Park'ta oynayacağız. O da Beşiktaş ev sahibi. Galatasaray deplasman oynayacak. Galatasaray Galatasaray ev sahibi Ali Sami Yen'de oynanacak Trabzonspor maçı. Böyle o zaman maçımızı ve de arkadaşlar şunu da göstereyim. Ne kadar yapayım? Profesyonel yapacağım. Niye? Ben zorlanacağımızı bildiğim için şu kadroyla. Tek şu Kerem daha Kerem full ondan formamızı böyle ve maça başlayalım. Dot bir dot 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 dot. Ve saat akşam gösteriyor. Ve oyuncular çıkıyor. Arkadaşlar size bu sahneyi de izlettireceğim. Çıktı oyuncular. Kim ev sahibiydi arkadaşlar? Ali Sami Yen'den mi oynuyor? Herhalde. Ve herkes hazırlandı. Bilerek arkadaşlar profesyonel yaptım. Daha çok geliştiğimizde daha çok iyi kadrolar yapacağız. Daha çok iyi kadro yapınca daha çok birincilik getiririz. Ve de başka liglerden de maçlar yaparız. İspanya falan. Kerem. Kerem oradan. Beyaz. Ömer Beyaz. Ömer Beyaz yapamadı.
Ömer Beyaz olmadı. Arda. Ahmet Kızıldağ oradan. Kerem Aktürkoğlu, Kenan Yıldız. Kenan. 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 Kenan Yıldız. Ömer Beyaz. Üst üste pozisyonları kaçırıyor. Ömer Beyaz. Hatayspor'un oyuncusu. Yapmayın ya, yapmayın. Niye oldu ki böyle? Arda. Ya daha hücum oynatmayacağım arkadaşlar. Yoksa çok yoruluruz. Maç Ali Sami Yen'de oynanıyormuş, onu da söyleyeyim. Kerem orada. Baskılıyoruz. Arda Güler, Arda, Arda. Arda Güler, Arda, Arda yapma Arda. Arda'yı da fullleyeceğiz tabii ki. Öyle durmayacak. Fullerim ben Arda'yı arkadaşlar. Başka gün Ferdi Kadıoğlu. Ferdi gol! Ferdi Kadıoğlu! Ferdi Kadıoğlu golünü attı. Mükemmel gol. Mükemmel gol Ferdi Kadıoğlu. Kötü takımla çıktık ama hala yeniyoruz. Ferdi Kadıoğlu oradan geldi, bir vurdu, direkten ağlara gitti. Ve maç başlıyor. Başladı maç. bir sıfır Ali Sami Yen'de Galatasaray önde. Arkadaşlar şunu da diyeyim, illa Galatasaray olmasına da gerek yok. Siz Fenerbahçe mi istiyorsunuz? Fener yaparım. Beşiktaş mı istiyorsunuz? Beşiktaş yaparım. Hangi takımdan? Pendik Spor da yaparım istiyorsanız. Hangi, istiyor, hangi takım istiyorsanız ondan. Oradan Kerem, Kerem Aktürkoğlu, Kerem. Arkadaş Arda Güler full olmadığı için bu kadar güzel oynamıyor. Fulllesek güzel oynar. Kerem Aktürkoğlu ne alaka? Ömer, Arda, Arda sol ayağını denedi ama olmadı.
Ve oradan Ahmet Kızıldağ. Ömür. Ahmet Ömür mü? Ali Ömür mü? Ahmet Ömür mü falan. Hayır. Penaltı yanlışlıkla yaptım. Biraz çok baskılı yaptım ama. Kaçıyoruz. Kovalamacı oynuyoruz. Kırmızı yedik herhalde. Sarı. Yellow card. Burada penaltı var mı? Bir bakalım. Siz de bakın arkadaşlar. Oha. Ya tabii ya, şimdi kalede Japon kaleci var. Alır mı bilmiyorum. Boyu da bir doksan bir. yirmi dokuz yaşında. Ve oldu. Japon kaleci. Japon kaleci. Eldiveniyle kurtardı. Böyle. Şak diye. Bismillah. Allah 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 Allah. Kerem, Kerem, Kerem Aktürkoğlu, Kerem Aktürkoğlu. Kerem, Kerem. Kimler sana gülüyor? Ne alaka o? Arda'ya deniliyordu. Ve paslaştık. Kenan. Kenan Yıldız. Yaşar kırmızı kart, kırmızı kart diyorum ya. Ali Yaşar mı? Sarı kartı var, yellow kart. Arda, Arda yapmayacaktınız bunu. Arda full diye, full olmadı diye Arda'yla dalga geçiyorlar şu an. Şimdi siz istediniz bunu. Ve maç devre arasına Ali Sami Yen'de Galatasaray bir sıfır önde gidiyor. Şimdi değişiklik yapmayacağız. Oyuncularımıza bakalım. Okey. Şimdi maça girdik. İstanbul Spor başlıyor. Ve oradan Arda Güler baskı. Arda'nın da bir gol atmasını isteriz. Ferdi attı ama Ferdi çok iyi attı. Arda. Arda Güler atar mı? Profesyonel arkadaşı zorladı da.
Koşmuyorlar ya. Şimdi değişiklik yapsam haksızlık olur. Hop hop hop. Havalı hareketler. Kenan Yıldız. Gol atmanı isterim. Kenan'ı da fulleyeceğiz. Bu iş böyle diyorlar. Kenan diyor. Kenan diyor. Kenan Yıldız. Kenan Yıldız. Kaleci eldivenliğiyle kurtarıyor.
seventy thousand nine hundred eighty-seven.
Az önce arkadaşlar saçma sapan pozisyon oldu. Aşırtma atmaya denedim. Tabii yanlış yaptım. Kenan aşırtma atabilecek mi? Full değil. Full olmadığına göre atamaz. Size Arda, yani Kenan Yıldız mı Arda Güler mi desem Arda, herkes Arda Güler diyor. Ya tabii Kenan Yıldız'ı da fulllerim. Arda Güler'i de fulllerim. Zaten Kerem'imiz de full. Kerem sen de full. Oradan orta. Orta kafalı gol. Kamışsa gol. Şu Icardi'nin golü yok mu? Oy. Ömür attı. Ali Ömür. Ahmet Ömür mü? Ahmet Ömür. Ahmet Ömür attı. Yabancı takımdan gelmişti. Türkiye'ye geldi. Golünü böyle izletiliyor. Beyin Spor'ta izleniyor. Ve oradan kafalı gol. Mükemmel bir gol kafalı. Boyu küçük ama nasıl kafalı attı anlamadım. iki sıfır. Arda. Arda senin de bir gol atmanı istiyoruz. Kerem atar ya. Kerem atar full. Hayır. Jason ne yazık ki. O penaltıyı kurtardı ama onu kurtaramaz. iki bir. Sen niye burada durmazdın diyor. Öf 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 öf. Şu an çok sinirlendik ya. Bizim için şu an tehlike. Beraberlik getirme şansları da var.
After seventy-one minutes.
Neyse. Moralimizi bozmayalım. Ömer Beyaz. Kenan. Kenan. Oradan Arda'ya göreceğiz. Arda neredesin? Arda gördük. Arda yetişemez ki.
Jackson. Gol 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 gol. Oğlum nereden nereye attı ya? Bu gol kaçmaz İstanbulspor için. Bir de profesyonel de yaptım arkadaşlar. Şey amatör falan da değil, profesyonel. Atma, atma şansı vardı. Oy. Çok korkunç. Allah. Ya Arda ya, Arda ya. Arda yapma, Arda yapma, yapma oğlum. Biz bir gol atmalıyız. Puan durumu için. Acaba Beşiktaş Fenerbahçe kaç gol attı? Beşiktaş'la Fenerbahçe. Bu iyi transfer oldu bu, bu Japon kaleci. Arda gel. Seni gördüm Arda.
Four added minutes has been indicated.
Artı dört mü? Gol atmadan gitmeyeceksin. Hı, atamaz daha. Ya belki başka birisi. Hayır. Mifkola, Mifkola ve... Dur, ben niye maçtan çıkıyorum? Ve maç bitti. iki bir Galatasaray Sami Yen'de aldı. Şimdi İstanbulspor'la maçımızı yaptık. Oy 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 oy. Bir sürü geldi. Ve de ben bunu bitirmiştim. Ne Fener Beşik Fenerbahçe diyorum. Gaziantep Trabzonspor iki iki kalmış. Tamam. Bizim için önemli değil. Beşiktaş'ta Fenerbahçe önemli bizim için. bir sıfır almış, dört iki almış. Ya anlayamadım yani. Zor. Oo. Arkadaşlar burada ben niye bu kadar düştüm ligden? Onu da söyleyeyim. Lig tablosu. Arkadaşlar şöyle bu oldu. Orada Fenerbahçe dört gol atmış. Fenerbahçe dört iki yendiği için o da beni çok etkiledi. Biz iki bir yendik. Olmadı. Ve de arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.